Gözlüğüm nerede? Gözlüğü olmadan göremem ki. Heh, buradaymış. Oh, sonunda görebildim. Lan Tiki, buraya gel hemen. Ne var yani seni uyutacağım mı? Sana da günaydın Tiki. Abi siz gelmiyor musunuz? Yo, gelmeyeceğiz. Biz Tiki ile iyiyiz. Sen hiç merak etme. Pekala. Yaramazlık yapmadan akıllı olacaksınız değil mi? Evet. Biraz akıllanırız. Sen hiç merak etme. Pekala, gözüm üstünde. Bunlar nereye gidiyorlar acaba? Boş ver Tiki. Şimdi anlarız. İkinci parti için lütfen video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay ve watch out.